Herkese merhaba, Sahte 9 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenerbahçe'nin Vitor Pereira hamlesini konuşacağız. Yeni teknik direktörü Vitor Pereira oldu Fenerbahçe'nin. Vitor Pereira bildiğimiz üzere hepimizin tanıdığı bir isim. 2015-2016 sezonunda ikinci bitiren Fenerbahçe'nin teknik direktörüydü aynı zamanda. Şimdi bence bu hamle hem basın nezdinde hem de bir futbol içinde bir hamle olarak bakıldığında yani iki açıdan da yanlış olduğunu düşünüyorum. Basın nezdinden kastım şu, hani Ali Koç hani böyle sanki samanlıkta iğne arar gibi bir havadaydı. Hani böyle işte adayları 3'e indirdik aslında 2,5 falan şöyle böyle, yani hani hem çok geç açıklandı bu hamle. Yani çünkü getirdiğiniz hocanın çok bir talip olduğunu ben sanmıyorum ve çok zor anlaşılması olan bir isim veya ilk aday olduğunu da düşünmüyorum. Hani eğer bu hoca alınacaksa bence çok daha erken açıklanmalıydı. Çünkü hani zamanda geçiyor transferler vesaire için. Tabii ilk hocanın belli olması lazım. Basın nezdinde başarısız olduğunu düşünme nedenim de işte bir sürü işte açıklamalar yaptı. İşte görüşüyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. İşte Fonseca'nın adı geçti, Bilic'in adı geçti. Bielsa gibi bir hocanın adı geçti ki yani o imkansızdı. Çünkü bence yani Türkiye Ligi'nin yanından geçme şansı olmayan bir hoca. Şu anki dinamiklerde tabii ileride ne olur bilmez ama şu an için mümkün değil gibi duruyor. İşte bu basın bu isimleri ortaya attı, hani bir yalanlama bir şey gelmedi. Bence Fonseca'yla ve Bilic'le de görüşüldü diye düşünüyorum ama yani bu iki hoca taraftar açısından da daha iyi olurdu. Çünkü sarsıntıda hani seçimlerde aday çıkmadı karşısına ama ona rağmen taraftarın çok tasvip ettiği bir süreç olmuyor bence Ali Koç yönetimi ki çok sevilerek gelen bir başkan olmasına rağmen hani giderek kredisi bitmeye yaklaştı bence. Hatta bitti çoğu için. Seçilmesine rağmen bu durum böyle taraftar nezdinde. Yani basını iyi yönetemedi. Yanlış futbol açısından yanlış bir hoca bana göre imzaladı. Yani bayağı başarısız bir hamle bence ne olursa olsun. Şimdi bazı ana başlıklar çıkardım ve işte bunlar üstünden neden bu hamlenin kötü olduğunu düşündüğümü şu ana kadar konuştuklarımız dışında açıklayacağım. Beraber tartışacağız. Şimdi öncelikle Emre Belözoğlu'nun kaybı. Emre Belözoğlu bildiğiniz üzere 10 maç kala Fenerbahçe'nin başına geçti ve 7 galibiyet alıp 2 de beraberlik elde etti. Bir maçta yenildi. Ve Emre Belözoğlu sürekli yani sportif direktör, futbol direktörü olmasına rağmen bence hani kafasındaki şey Hocalıktı baştan beri. Çünkü hep bu yönde demeçler verdi zaman zaman. En son 10 maç kala da takımın başına geçti ve 2.3 puan ortalaması tutturdu. Yani 7 maçı yendi, 2 maçı da berabere kaldı. İyi de bir performans diyebiliriz. Hani evet, hani son haftalarda kötü sonuçlar alınca Galatasaray'ın da arkasına düştü ama yani o noktaya bence Erol Bulut olsa gelemeyecekti o pozisyona diye düşünüyorum ben şahsen. O yüzden ve 39 yaşında iyi kulüplerde oynadı. İşte Newcastle'da, Atletico'da oynadı. Türkiye'de Galatasaray, Fener'de oynadı. Başakşehir'de oynadı. Tepelere oynadı çok sezon ve bir orta saha oyuncusu. Yani teknik bilgisi olduğunu da düşünüyorum. Fenerbahçe Emre Belözoğlu'yu kaybetmiş oldu bana göre. Hani belki örneğin Fonseca gelse derdim ki ha tamam ama en azından hani Fonseca gibi bir adamla anlaşıldı. Hani Emre'nin yollanmasına değecek bir deney oldu diyeceğim ama Vitor Pereira kesinlikle o öyle bir hoca değil ve bence hata etti. Hani Emre'den vazgeçilebilir ama yerine gelen hoca Vitor Pereira olunca bence bu mantık saçmalaşıyor. Çünkü Vitor Pereira'nın örneğin Fener'deki puan ortalaması 2.07 ki Ziraat Türkiye Kupası'nda finale çıktı. Finalde yenildi Vitor Pereira. O maçlarda bu ortalamaya dahil. Yani bence Vitor Pereira'yı getireceğinize Emre'ye şans verilebilirdi. İkinci madde, Vitor Pereira Fenerbahçe'den sonra gittikten sonra çok başarısız bir kariyere imza attı. Önce 1860 Münih'e gitti. Bundesliga 2 takımı bu arada, Bundesliga'da değil. 20 maçta hocalık yaptı. Puan ortalaması sadece 1.05 ve kovuldu. 1.05. Yani ben bunu tartışmayacağım buradaki başarısını. Zaten ondan sonra da Şangay'a gitti ve 117 maçta hocalık yaptı. 2.03 puan aldı. Benim burada rakamları vermem bence yeterli. Hani ne kadar iyi bir dönem geçirmiş Fener'den sonra siz anlayın. Kısacası Fenerbahçe sonrası çöküşte olan bir kariyer. Ki Fenerbahçe'ye gelene kadar da hiç fena olmayan bir kariyerdi. O yüzden ilk döneminde Vitor Pereira'nın gelmesi de bence çok yanlış bir hamle olarak görülmemeli. Fakat bu sefer gerçekten rezalet. Hani bilmiyorum çok farklı şeyler gösterebilir mi? Hani Fenerbahçe uzun senelerdir şampiyon olamayan bir takım. Yani en son 13-14 sezonu. Bu takıma bence en azından biraz daha yüksek profilde bir hoca gelebilirdi. Çünkü hani o hani şampiyonluk hasreti de çeken bir takım olduğu için bence bir de üstüne Vitor Pereira hamlesi iyice felaket oldu. Diğer bir Ana başlık Fenerbahçe'de Vitor Pereira başarılı olamadı. Sizi bir o zamanlara götüreyim. 2014-15 sezonunda Ersun Yanal Ağustos'ta kovuldu ve İsmail Kartal yardımcılarından biri Fenerbahçe'nin başına geçti. O sezon Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde elendi. Ligde de Galatasaray 77 puanlı Galatasaray'ın ardından 74 puanla ikinci oldu. Sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılan oyuncular Musa Sow biliyorsunuz Arabistan'a transfer olmuştu. Emre Belözoğlu 34 yaşındaki, Kuyt 34 yaşındaki, Stoch Bursa'ya gitti kiralık olarak. Yani o da bu zaten Emre dışındaki ikili Kuyt ve Stoch bitmişti o noktada. O yüzden çok büyük eksiler değil. Bir de Emenike de tüm seneyi kiralıkta geçirdi. Onun dışında tabii Bekir vesaire gibi başka ayrılıklar da var ama önemli olan oyuncular bunlar. Fenerbahçe o sezon yaklaşık 20 milyonluk oyuncu sattı. Şimdi Fenerbahçe'nin aldıkları Vitor Pereira takımın başına geçti İsmail Kartal'dan sonraki sezon ve o sezon bu oyuncular ayrıldı. Gelen oyuncularsa Josef, Kjaer, Ozan Tufan, Robin Van Persie, Nani, Fernandao, Volkan Şen, Şener Özbayraklı, Markovic ki hani belki bugün Şener'le Volkan Şen Fenerbahçe'de kötü bitirdiler ama bu sezon özellikle iyi, bayağı iyi katkı veren iki oyuncuydu bunlar. Bir de işte mesela Ozan Tufan da bugünün iyi oyuncusu, o zamanlar vasattı. Ve bu oyuncuların toplam maliyeti Fenerbahçe'nin o yazki maliyeti 42 milyon civarında ve yaklaşık 21-22 milyon euro zarar etti Fenerbahçe o yaz ki paralarını da hani baktığım zaman Robin Van Persie dışında çok iyi transferler diyebiliriz. Josef için, Kjaer için, Nani için olsun. Nani de fena değil ve kar etti Fener ondan. Yani Fernandao, Volkan Şen düşük maliyetli iyi transferler yaptı Fenerbahçe. 74 puan almıştı hatırlarsanız İsmail Kartal'la. Sonraki sezon ise Ziraat Türkiye Kupası'nda finale çıktı. Galatasaray elendi. Yenildi daha doğrusu finalde. 1-0'lık skorla Podolski'nin gol attığı Galatasaray'ın o sezon 6. olmuştu sanırım. O Galatasaray kadrosuna yenildi. Ve ligde de yine 74 puan toplayarak 79 puanlı Beşiktaş'ın bu sefer çok rahat şampiyon oldu Beşiktaş bu sezon, çünkü son maçı da yenildi. Hani belki daha fazla da olabilirdi. Rahat bir şampiyonluk son haftalarda. Hani son haftalarda en mücadele olmayan şampiyonluklardan biri son sezonlarda.
Yani Fenerbahçe bu kadar 22 milyon euroyu harcadı ki Sow'dan gelen 16 milyonluk bir piyango. Emenike'den gelen de kiralık ücretlerinden yaklaşık 4 milyonluk piyango yine denebilecek bir para var. Çünkü sadece kiralıktı bu hamleler. O yüzden gerçekten yani hiçten yoktan yere 20 milyon kazanıldı. Güzel de harcandı. Güzel de bir kadro kuruldu ama Fenerbahçe yani sonraki sezonda başarısız oldu. Tabi burada Kuyt, Emre gibi hani para kazanılmayan ve ayrılan oyuncular var. Yani Kuyt çok olmasa da bence Emre önemli bir eksikti ama bayağı bayağı bir oyuncu upgrade'de olmuş. Örneğin stoperde Kjaer, forveti yoktu mesela. Forvet'te Emenike falan skandal oynuyordu. Emenike gitti. Fernando, Robin Van Persie. Kanatlar aynı şekilde Volkan Şen takviyesi. Markovic'i de kiraladı o sene. O da önemli. Bir sürü yani hamle yapıldı ve yabancı bir hoca alındı. Hani başarılı olarak kabul edilen ve olmadı. Fenerbahçe taraftar da bence bu yüzden biraz hani ona ekstra kızgın. Çünkü aynı şey oldu ve şunu da söylemek lazım ki İsmail Kartal 2.17 puan ve Pereira ise 2.07 puan topladı. Fenerbahçe'nin başında hoca olarak. Ya puan eşit ama Ziraat Türkiye Kupası vesaire onlardan dolayı, diğer kulvarlardan dolayı böyle bir şey ortaya çıkmış. Şimdi işte bu istatistikleri bir kenara bırakırsak bence neden ya hatalı bir hamle dedik. Kısaca özetlemek gerekirse Emre Belözoğlu kaybedildi. Basın süreci çok kötü yönetildi bunun. Yani konuşulan çok iyi hocalar vardı. Gelen anca Pereira oldu. Şangay'dan geldi bu hoca. Ve mesela diğer konuşulan hocalar Roma'dan falan, Avrupa'dan, İngiltere'den hocalardı. Fenerbahçe'den sonra düşen bir kariyer dediğim gibi. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan sonra geldi ve kadroya iyi takviyeler yapıldı ama yine de hemen hemen aynı performans. Yani tek farkı Ziraat Türkiye Kupası'nda bir tur daha gitmesi. Ki onu da yenildiği için onda çok bir anlamı olmadı aslında. Finalde hatta yani Fenerbahçeler muhtemelen yarı finalde elenmeyi Galatasaray final kaybetmeye <laughs> tercih eder. O yüzden hani göreceli olarak daha iyi bir sezon bile deneyebilir İsmail Kartal'ınki için. Bu ve bunlar 22 milyon euroya patladı. Emenike ve Sow'un piyango transferlerine rağmen yine 22 milyon zarar etti Fenerbahçe ki bugün o öyle bir zarar hayal dahi edilemez, biliyorsunuz ekonominin halini. Ki bu arada Pereira sezonunu biraz daha açacak olursak o sezon Galatasaray, Trabzon, Başakşehir gibi takımlar piyasada yoktu. Yani o yarış Beşiktaş'la Fener arasında geçti. Kaybeden Fener oldu. Yani bunu da eklemekte bence fayda var. Ana noktalar bunlar. Yani oyun görüşünü biliyoruz. Türkiye'de çalışmadığını biliyoruz. Hani belki ikinci sefer ve yazın geldi. Hani belki kendine uygun bir kadro kurarsa ve Diğer takımlarda başarısız olursa bir şansı olabilir ama ben çok çok düşük ihtimal olduğunu düşünüyorum bunların hani hepsinin birleşmesinin. Ya diliyoruz ki elemelerde Fenerbahçe sıkıntı çekmez Avrupa elemelerinde. Ya biliyorsunuz zaten ülke futbolu yerin dibine girdi. Bir de inşallah bu hamleden dolayı Fenerbahçe elenmez gidip diyelim ve videomuzu bitirelim. Yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Beğendiyseniz abone olup videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.